Gene düştük yollara. Bu sefer Atina'ya geldik. Hem Ege'nin denizinden hem de bolca tarihinden faydalandığımız Atina gezimiz şahane geçti. O zaman Atina vlogu başlasın. Sabahın ilk ışıklarıyla çıktık yola. Güzel bir Atina bizi bekliyordu o saatte. İndiğimiz anda valizimizi kapıp hemen metroya binip Airbnb evimize doğru yol alıyoruz. Evimizin lokasyonu çok güzel noktada. Her yere yakın. Akropolis'e 15 dakika mesela. Atina'daki evimiz şahane. Burayı çok sevdik. Hem lokasyon olarak hem de evin dizaynı olarak çok memnun kaldık burada. İlk olarak eve güzelce bir yerleşme niyetindeydim ve bunu başardım. Güzelce her şeyi yerleştirip hızlıca hazırlandık. Sonrasında Atina sokaklarına attık kendimizi. İlk durağımıza doğru yol alıyoruz şimdi. Burası neresi mi? Akropolis'in hemen altında, buranın en hareketli bölgesi olan Plaka'da yer alan Bretos'tayım. 1909 yılından beri açık burası. Kendi uzo, brandy ve likörlerini yapıyorlar ve bunu gerçekten iyi yapıyorlar. Menüsünde yaklaşık 40 çeşit likörleri var. Benim en sevdiğim ise sakızlı olanı. Bretos'ta harika vakit geçirip akşam yemeği için hazırlanmaya giderken yemek yiyeceğimiz yere baktık. Buranın adı Elaya. Akşam yemeğinde burada olacağız. Burayı çok sevdik. Evet, akşam yemeği için hazırız. Biraz video çektik Instagram için. Sonrasında böyle detaylara takıldı gözlerim. Yemek için de hazırız zannedersem. Geldik. Hemen Akropolis'in altında Plaka bölgesinde yer alıyor Elaya. Burayı sevdik. Bahçesi çok güzel. Hemen uzo söyledik. Uzomuzu yudumlarken sipariş ettiğimiz deniz mahsullerini bekledik. Yemekler burada güzeldi. Atmosfer ise şahane. Çok sevdik burayı. Muhakkak aklınızda olsun gelirseniz.
Τραπέζι δυο στη μέση να κοπεί, καλαμάκια τα λαμάκια να χτυπούν τα τακουνάκια.
Atina'da ikinci gün güzel bir kahvaltıyla başladı. Evimizde hem de. Bu kahvaltılıkları hemen geldiğimiz gün marketten aldık. Bence şahane bir fikir. Kahvaltı sonrasında bugünkü planımız plaja gelmekte. Edem Beach'e geldik. Merkezden yaklaşık 10 dakika taksiyle. Taksi ise 10 euro tuttu. Burayı sevdik. Deniz biraz dalgalıydı ama daldım ben hemen. Sonra canım sıkıldı. Kıyıdaki taşları toplayıp biraz şey yaptım. Taşları üst üste dizdim. Onlarla oynadım yani. Sonra güvercinler geldi. O taşları yıktılar. Vakit güzel geçti burada yani. Eğer Atina'ya gelirseniz aklınızda olsun. 10 dakikalık uzaklıkta Edem Beach'e gelebilirsiniz. Taşlarımı yıkan güvercinler bunlardı. Neyse, güzel vakit geçirdik. Şimdilik kaçıyoruz. Hoşça kal Edem Beach. Atina'da ikinci gün akşam yemeği için hazırım. Bugün pembe giydim. Yakıştı mı? Akşam yemeği için Taverna Ta'ya geldik. Plaka bölgesinde tam da yol üstünde. Böyle gelip geçenleri izleyebiliyorsunuz yemek yerken. Keyifli bir noktada. Menümüz gene deniz mahsulleri. Buraya gelince tabii ki deniz mahsulleri yemek gerekiyor diye düşündük. Atina'da üçüncü gün tam da bu şekilde uyandım. Kalkar kalkmaz güzel bir kahve, sonrasında hazırlanıp yolumuzu düşürdük. Nereye mi? Plakanın alt tarafında olan Monastiraki bölgesine geldik. Burada çok güzel kafeler var. Biraz salaş burası ama eğlencenin en güzel olduğu noktalardan birisi. Burada buya geldim. Bu ikinci gelişim. Buraya bayılıyorum. Çok bohem havası var. Akşamları ise güzel canlı müzikler oluyor. Biz erken geldik çünkü Instagram için çekim yapacağız tabii. İşimizi yapmamız lazım önce.
Atina'ya yolunuzu düşürürseniz muhakkak bu kokteyl bara gelmenizi isterim. Çünkü burası çok güzel gördüğünüz üzere. İstiyorsanız gündüz bir şeyler içmeye, istiyorsanız da akşam böyle eğlenmeye gelebilirsiniz. Akşamları tıklım tıklım oluyor, benden söylemesi. Biraz dinlendikten sonra gözümüzü diktik Akropolis'e. Evet, hedefte Akropolis var. Yolda ise böyle detaylar. Buraya çıkarken merdivenler yorsa da bu manzarayı görmek yetti aslında. Bütün her şeyi, yorgunluğu sildi. Evet, sonunda Akropolis'teyim. En çok merak ettiğim yerlerden biri burası. Atina'nın kalbi, bütün dünyanın da göz bebeği bence burası. Bütün tarihin başlangıç noktası da diyebiliriz aslında burası için. Hava çok sıcak olmasına rağmen burada olmak keyifliydi. Uzunca vakit geçirdim burada. Bütün taşlara dokundum neredeyse. Hazır buraya kadar gelmişken bütün her yerinden faydalandık. Her yeri gördük, videolarımızı çekildik. Şimdi dönüyoruz akşam yemeği için. Yemek öncesi takside çektiğim yol üstü detaylarını buraya bırakıyorum. Şimdi ise yemeğe doğru vardık neredeyse. Akşam yemeği için Fine Mess'e geldik. Buranın mutfağı küçük. Yani menü çok küçük aslında. Fakat kokteyl menüsü bayağı bir geniş. Dekorasyonu ise şahane. Ben çok beğendim. Özellikle barını. Buranın yemekleri gerçekten harikaydı. Yemek sonrası bir şeyler içmek için buranın en güzel roof barına geliyoruz. Çiel'deyiz. Buranın en güzel barı. Çünkü karşıda Akropolis var. Bakar mısınız şu manzaraya? Atina'da dördüncü ve son günümüz alışverişle başladı. Alışverişimizi yaptıktan sonra bir mola verdik öğle yemeği için. Önünden sürekli geçtiğimiz Kosmikon'da. Burada midye yedim. Yanında güzel bir bira içtim. Buz gibi hem de. Sonrasında buradan çıkıp başka bir kafeye geçtik. Buranın adı Stil Cafe. Menüsüne de dekorasyonuna da bayıldım buranın. Sonrasında sokakları gezdim biraz. Grafitiler vardı. Güzel bir kedi vardı. Onunla konuşup küçük bir mola verdim. Alışveriş yaptım küçücük dükkanın önünde. Dördüncü ve son akşam yemeği için hazırım. The Spis'e geldik. Bugün özel bir gün. Çünkü Funda'nın doğum günü. Burada kutlayacağız. Son akşam yemeğimiz deniz mahsullerinden yana oldu. Bir şişe de şarap söyledik. Kadehleri kaldırdık Funda'nın yeni yaşına. Ve geceyi bu kokteyl barda sonlandırdık. Ve Atina seyahatimiz böyle geçti. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın sakın beni.